Balkona çarpıyor araç.
Otobüs bir anda üstüme kırdı alnından kaçarken anasını satayım, ben de otobüsten kaçtım. Olan oldu.
Bu düşmesin Bülent.
Düşmez ya. Alnın üstüne oturmuş zaten.
Boş palet mi var bu arabada?
Boş palet ya.
İyi bari, bir sıkıntı olmaz.
Ya gümrüklü şimdi, gümrüğü falan da arattırdım.
Tamam, boş palet ya, bir şey olmaz. En azından boş palet var arabada. Ön kafadan takmış. Şimdi buraya ne gelecek buraya? Normal bir kurtarıcı gelse bunları spanzetleriz. Şunları.
Polis raporu tabii ki de çıkartacağım da buraya insan lazım, vinç lazım, araç lazım.
Buraya biz şey lazım ya. Biz şunları spanzetleriz. Şunu da bir kurtarıcı alır götürür. Sen kendi dorseni götürürsün. Ya onları spanzetlenir bir şekilde. Aynı zamanda otobüste de çarpıyor arkadaşlar. Şimdi buradan şu araba yüzünden oluyor. Şuraya araba koymuşlar. Otobüs üstüne doğru gelince o da kaçamıyor. Sağa kaçıyor. Şu balkona takıyor. Yani bu otobüse hasarı da şey veriyor. Çatı. Bizim Ramazan'ın arabası ya. İyi, bunda fazla bir şey yok. İki cam var, bir şu ufak bir yer. Tam ucu gelmiş. Dorsenin çatısının. Ambulans falan geldi de ambulanslık bir şey yok ki. Şuraya bak. Şu araba yüzünden ya. Adam oraya zamanında şey de koymuş bak, çarpmasınlar diye. Dubai'de koymuş ama demek ki daha önce de sıyıranlar olmuş oradan.
Gümrüklü sağdan geliyor arkadaşlar. Çeşme'den gelen araç. Buca'da değil arkadaşlar. Limontepe'den aşağı iki Çeşme'yle inen yol var Limontepe'den. Yani Çeşme'den geliyor araba. Limontepe sapağından bizim arkadaşımızın arabası. Limontepe'den aşağı iniyor. Evi burada. Ben de aşağıda onu bekliyordum. Bana geliyordu. Beraber bir yere gidecektik. Bekler. 2 dakika önce konuştum, bir şey yoktu. 2 dakika sonra abi kaza yaptım yetiş dedi. Koşa koşa geldik biz de. Intercom'in arabası. İşte abi ufacık bir dalgınlık. Çatını en önden, şu ön taraftan yani önden bir takıyor. Çatıyı komple koparıp atıyor. Balkon bile sağlam. Balkonda bile bir şey yok. Benim araba da orada. Ben taksiyi oraya attım. Bu şekilde arkadaşlar durum. Ya Allah'tan palet var arabada arkadaşlar. Üstten şu birkaç tane sıyırmış. 60 aşağıya. Yani daha kayda değer bir şey olsaydı malda da problem olacaktı. En azından burada malda problem yok. Plastik boş palet var arabada. Ölü yaralı da yok. Bu işte belediye otobüsü de tam orada geçiyor buradan böyle aşağıdan yukarı böyle körüklü otobüs geçiyor. Karşıya park ettiği için bir tane arkadaş. Otobüs bu tarafa doğru geliyor. Taksiye vurmamak için. Bu da sola kaçıyor biraz. Önden balkonu takıyor. Yani talihsiz kaza yani. Sıkıntı. Bak şu araba yüzünden oluyor ne oluyorsa.
Şu otobüste ardı ardına bak, körüklerin hepsi burada. 1, 2, 3, 4 tane körüklü. Aa, o da orada da birine vurdu bak bak. Bak o da vurdu. O da ileri geri o da bir değirdi inceden.
Şimdi yine İzmir çevirme. Patlat gitsin. İzmir çevirme çekiyor. Ben de koşturdum, indim arabadan, koştum otobüse. Var mı?
Şimdi arkadaşlar
Bu evin balkonunu, bu evi mahkemeye vereceğiz değil mi? Yolun üstünde duruyor çünkü balkon. Vallahi var ya, tam ben dedim balkonu komple. Tamam neyse, balkon kadar çekemiyor da arkadaşım da gelecek zaten.
Ölü yaralı yok arkadaşlar. Yani ufak böyle. Arkadaşlar bu kadar gösterdiğim yeterli. Yani şu an yapacak bir şey yok. Ben arkadaşa yardımcı olmak zorundayım. Burada işlerle uğraşayım, ilgileneyim biraz. Geldim buraya, boşu boşuna gelmiş olmayayım. Evrak işleriyle falan ilgileneyim bir an önce. Bunu da görün istedim yani. Böyle bizim bu işin bu cilveleri de var. Belediye otobüsü karışmasaydı işin içine iyiydi ama bu aşağı düşünce belediye otobüsün camına denk geliyor. Şu karşıya vuruyor. Aşağı düşüyor. Bizim arkadaşın arabası. Dediğim gibi benim yanıma geliyordu zaten. 2 dakika önce konuştuk. Bir şey yoktu. 2 dakika sonra kabrio yapmış arabayı. Üstünü açtı. Artık kabrio bir tırımız var. Aynen, balkonda sıkıntı var zaten. Onu muhtemelen şirket mahkemeye verecektir. Çünkü kaldırım yok orada. O yolun üstünde yani. Sıkıntılı. Görüşürüz arkadaşlar. Yani Durum bu. Biraz sonra çevirme radara düşer zaten İzmir'de. Baştan aşağı konvoy var. Yukarıda kadar konvoy. Ben buraya zor attım kendim arabayla. Benim araba burada.
Abi canlı yayın mı yapıyor?
Görüşürüz arkadaşlar.